Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir donat tarifi paylaşacağım. Malzemeler: dört su bardağı unumuz var. bir bardak ılık sütümüz var. İçerisinde bir yemek kaşığı suyumuz var. bir paket mayamız, iki yemek kaşığı toz şekerimiz, bir yemek kaşığı tereyağımız, bir yumurtamız ve üzerini süslemek için çikolatamız var. Şimdi yapılışına geçiyorum. bir bardak sütümü borcamıma alıyorum. Üzerine mayamı döküyorum. Üzerine de toz şekerimi ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum bunu. Karıştırdım. Üzerini örtüyorum. iki üç dakika mayanın kabarmasını bekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımı atıyorum içerisine. Bir yumurtamı atıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Un karışımlarımı attım içerisine. Şimdi unumu döküyorum. dört su bardağı unum var. Azar azar ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Hamurumu yoğurdum. Güzelce toparladım. Ununuz fazla gelirse azar azar ekleyip güzel yumuşak kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğurun. Ona göre ununuzu katın. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı gördüğünüz gibi. Çok güzel mayalanmış. Havasını almaya devam ediyorum. Tezgahıma un serpiyorum. Hamurumu burada toparlıyorum. Toparladım hamurumu. Şimdi açıyorum bir santim kalınlığında. Hamurumu açtım. Su bardağıyla güzelce kesiyorum. Şu küçükle de ortasını kesiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir hamur elde ediyorum. Hamurlarımın şeklini verdim. Şimdi kızgın yağ atıyorum. Kızarttım gördüğünüz gibi. Şimdi benmari usulü çikolatalarımı eritiyorum. Sunum aşamasına geçeceğim. Donatlarımı çikolataya batırdım. Üzerini süsledim. Afiyet olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın.